Efendim şimdi de toplumumuzda aslında sıkça karşılaştığımız bir problemi konuşacağız. Bel fıtığını konuşacağız. Sadece problemi konuşmakla kalmayacağız. Tabii ki tedavi yöntemlerini de konuşacağız. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doçent Doktor Bahar Dernek misafirim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok fazla rastlıyoruz aslında. Hem ailemizde, yakın çevremizde, kendimizde de öyle aynı şekilde.
Evet.
Hepimiz birer aslında bel fıtığı hastası adayıyız. Dikkat etmezsek.
Evet, evet. Kesinlikle.
Nedir bel fıtığı?
Korumazsak.
Nasıl oluşur hocam? Sizden dinleyelim.
Şimdi bel fıtığı e, tanım olarak şöyle anlatayım. Biliyorsunuz hani burada da maketimiz var aslında. Bunun üzerinden de şey yapabilirim.
Çok daha iyi olur.
Buradan gösterebiliriz.
Evet.
E, omurgamızı oluşturan bir takım kemik yapılar var. Böyle küçük küçük, böyle silindir şeklinde küçük yapılar var. Bunların arasında da böyle bu yumuşak doku parçaları var bunlar.
Hı hı.
Hem bu sağlamlık hem de işte şok absorban etki açısından önemli. Bu yumuşak doku yapılarının çeşitli nedenlerle geriye doğru, bakın geride de böyle sarıyla görünen bir uzun bir şerit var.
Hı hı.
Omurilik, şöyle döndüreyim. Buraya doğru yer değiştirip sinire doğru, yani bu sinirlere bası yapma durumu fıtığı oluşturuyor. Yani normalde bu yapıların e, diskler, yani bu e, kıkır şeylerin, kemiklerin arasındaki disk dediğimiz yapıların geriye doğru yer değiştirme durumudur.
Hı hı.
E, geriye doğru yer değiştirirse o omurilikteki o sinirlere, sinir köklerine bası yapabiliyor. Bu bası da sinir hasarına yol açıyor. Sinir hasarı da karşımıza işte uyuşukluk, karıncalanma, ağrı, elektriklenme, çok ileri vakalarda ayakta düşme gibi bir takım bulgularla ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hangi durumlarda hocam bel fıtığı ortaya çıkıyor? Yani nelere daha çok dikkat etmemiz gerekiyor? Ya da hangi belirtileri fark ettiğimizde eyvah acaba bel fıtığı mı oluyorum demeliyiz?
Hı hı. Şimdi bel fıtığının çok farklı sebepleri var. E, omurga da biliyorsunuz kemik yapı. Sonuçta kemik olan her e, bölgede kireçlenme denilen bir durum oluyor.
Hı hı.
Yaşla beraber maalesef bunların görülme sıklığı artıyor. Bunun dışında, kireçlenme dışında da e, çok uzun süre ayakta kalan, ağır yük taşıyan, çok uzun süre eğilip kalkan, eğilerek uzun süre çalışan kişilerde de bu bel fıtığı görülme riski artıyor.
Hmm.
Tabii kilo da çok önemli bir etken. Çünkü ağırlık merkezi öne doğru yer değiştirdiği zaman ne oluyor?
Hı hı.
Bu sefer omurgaya binen yük artıyor.
Artıyor.
Uzun süre oturarak çalışan kişilerde de olabiliyor.
Hı hı.
E, o yüzden birçok farklı nedeni var. Dediğim gibi en sık nedenler işte yaş, kireçlenme gibi faktörlerin yanında e, kişinin işte duruş bozukluğu, kilo alması ve yaptığı işlerle de alakalı olarak bel fıtığı oluşabiliyor.
Hı hı. O zaman çok fazla ayakta kalan izleyicilerimiz varsa onları uyaralım. Aman dikkat efendim. Çok fazla gün içerisinde ayakta kalıyorsanız, özellikle bence ev hanımları, özellikle kendinizi dinlendire dinlendire işleri yapın.
Tabii. Evet, evet. Kesinlikle.
Çünkü biz temizlik yaparken de kendimizi yora yora yapmayı çok seviyoruz.
Evet, evet, tam da onu söyleyecektim. Aynen öyle. Çok titiz bir toplumuz. Tamam, bu çok güzel bir şey.
Hı hı.
Temizliğe çok önem veriyoruz.
Ama kendimizi hırpalamadan temizlik yapmamız gerekiyor. İşte yerleri e, kapaklanarak, işte yer silmek yerine işte bir takım e, aparatlar kullanarak yer silmek gibi, işte uzan mesela uzanmak gerekiyor.
Hı hı. Aparatlar.
Cam siliyorlar mesela. Böyle bir şeyin üzerine çıkarak silip, yani bu uzanma hareketi de beli zorlar.
Öyle mi hocam?
Evet, ağır öne eğilip e, dediğiniz gibi ağır iş, ev işi yap, yapmak beli zorlar.
Hı hı.
Onu, makaslama hareketleri zorlar. Böyle bu tarz dönüşler, bakın bir yere döneceğimiz zaman e, hani bu şekilde değil de kalkıp kalkıp mesela bir dönmemiz gerekiyor.
Nasıl döneceğiz? Hı hı.
Vücudumuz kalkıp böyle bütün gövdemizle döneceğiz. Hani böyle makaslama şeklinde değil de bu tarz bir takım önlemler almamız gerekiyor. Önlem alınmazsa herkeste, her yaş grubunda bu fıtıklaşma olabilir.
Ortaya çıkar.
Dediğim gibi o yer değiştirme e, herkeste olabilir.
Hı hı. Mesela hocam temizlik yapacaklar. E, süpürgeler birazcık daha biliyorsunuz ki boyumuzdan daha aşağıda.
Evet, evet.
Nasıl yapacaklar? Yani hani bir yer, bir yeri süpürürken, bu sehpanın altını süpürürken biz genelde eğiliyoruz iyice.
Evet.
Öne eğiyoruz bedenimizi.
Evet, evet.
E, bu sefer bele binen yük de artıyor. Ne yapmamız lazım?
Bir kere o, o e, yer silmeye veya süpürmeye uygun uzunlukta süpürgeler alacağız. Onun şeyi o açıkçası. Onun dışında mesela eğilip dediğiniz gibi işte yerin altından diyelim bir şeyi kaldıracağız.
Hı hı.
Oturacağız. Yani oturarak o pozisyona geleceğiz.
Hı hı.
Eğilmekten ziyade gövdemizle oturup işte çekip veya alıp o şekilde devam edeceğiz. Beli zorlamadan.
Sehpanın altını süpürüyorsak kenara o zaman oturacağız.
Oturacağız, çek.
Süpürgeyi o şekilde yapacağız.
Aynen o şekilde yapacağız. Aynen o şekilde.
Ya da mesela hocam daha e, bizden ağır bir cisim kaldıracağız. İşte sehpayı kaldıracağız. Ne yapacağız o zaman? Yine oturup mu çekmemiz lazım yer değiştireceğimiz zaman eşyaları? Çünkü çok seviyoruz temizlik sırasında kaldır, indir.
Yani evet evet. Ya birinden yardım alacağız artık. Yani ev hanımları, eş, eşleri ev hanımlarına yardım edecek, öyle söyleyeyim.
<laughs> Beylere seslenin hocam.
<laughs> Yani bütün yükü ev hanımları buradan, evet, yani eşlerine <laughs> yardımcı olacaklar artık.
<laughs>
E, çünkü o tarz itmeler de, ağır itmeler, bunlar hep beli zorlayan hareketlerdir.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki temiz olmak çok güzel bir şey ama bedenimizi hırpalamamamız gerekiyor. Çünkü o, o tarz bel fıtıkları, çünkü tamam evet çok büyük bir kısmı ameliyatsız iyileşiyor ama bir kısmı kronikleşiyor. Yani belli aralıklarla aktif olabiliyor, bir kısmı tamamen geçebilir.
Değil mi? Hı hı.
Ama aktif olan e, grup da zorlayıcı, yani hastanın günlük yaşam aktivitelerini zorlar, e, normal iş hayatını zorlar, psikolojik hayatını zorlar. O yüzden temkinli, dikkatli olunması gerekiyor.
E, hamilelik hocam, gebelik bel fıtığını tetikler mi? Çünkü gerçekten aslında bel ağrılarının çok yoğun yaşandığı da bir dönem.
Hı hı.
Özellikle doğum sonrasında da aynı şekilde devam ediyor.
Evet.
Bebeği sürekli beşikten indir kaldır. Ben çok zorlandım.
Tabii.
Hala da çok zorlanıyorum.
Evet, evet.
O da mesela bele yükü artırıyor. Ne yapsınlar?
Tabii. Ya şimdi tabii burada gebelik öncesi dönem önemli. Eğer kişi gebelik öncesinde kiloluysa tabii gebelikte de bir miktar kilo alacağı için bu olumsuz büyük doğurur.
Hı hı.
Yani o zaman bel fıtığı değilse de hasta gebeyken bel fıtığı olabiliyor. Ama gebelik öncesinde hasta normal kiloda gebe kalırsa hamilelik hani bel fıtığını direkt olarak ortaya çıkaran bir durum değil.
Hı hı.
Kilo burada çok önemli o zaman.
Çok önemli. Burada tabii gebeliğe hazırlanmak, tabii hem ruhen hazırlanmak, bedenen de hazır olmak gerekiyor. E, günlük işte egzersiz yaparak, işte ön yürüyüşlerle, aerobik kapasitemizi artırarak, kapasitelerini artırarak gebe kalırlarsa gebelik süreci aslında bir tehlike oluşturmaz.
Hı hı.
Ama gebelik sonrası dönemde evet yine o hırpalamalar, eğilme, kaldırma vesaireler onlar tabii kişiyi zorlayan hareketlerdir. E,
Gece ağlıyor hocam bebek, mecbur.
tabii.
Hop indir kaldır bebeği al, pış pışla geri yatır derken ben bazen bir fark ediyorum belimin ağrısı artık beni uykumdan uyandırıyor.
Evet. Artıyor.
Ne yapacağız mesela, egzersizler mi yaparak bu süreyi biraz rahatlatalım?
Hı hı. Tabii tabii. Bel egzersizleri var, özel bir takım hareketler var. Ee, onlarla o süreci şey yapılabilir. Yine yardım alarak tabii. Tek başına hani mutlaka olmaz.
Hı hı.
Yine eşler işte.
Karar vermiyoruz egzersizlere tek başımıza, değil mi?
<laughs> Yok.
<laughs>
Evet evet aynen öyle. Bu tarz e, önlemler alarak o süreci e, atlatabiliriz.
Postür bozukluğu özellikle bel fıtığını tetikler mi?
Tabii ki. Yani uzun süre işte öne eğik pozisyonda durma, e, ondan sonra öne eğilerek çalışma, işte bir e, yeterli bel desteği olmadan oturarak saatlerce çalışma, bunlar hepsi zorlar.
Hı hı.
Yani postür bozukluğu hani böyle baş önde, böyle işte omuzlar düşük, kambur çıkık bir pozisyon beli zorlar.
Hı hı.
Yani sadece boynu zorlamaz, sırtı zorlamaz, beli de zorlar. Dolayısıyla çünkü omurga bakın bir bütün, işte boynundan, boyundan başlıyor, bütün bakın zincir gibi tık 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 hepsi birbirini etkiliyor, tetikliyor da.
Hı hı.
Boyunda olan bir sıkıntı sırtı, beli zorlayabilir. Bağlı çünkü birbirine.
Hepsi birbirini aslında tetikleyebilir.
Tabii bağlı. Yani bu sadece kemik yapılarla bağlı değil. Arkada ligaman dediğimiz bir takım bağlar var.
Hı hı.
Onlarla bağlı, kas, kas yapılarıyla bağlı. Dolayısıyla omurga bir bütün olduğu için mutlaka e, postüre dikkat edilmesi gerekiyor.
Peki hocam bel fıtığının,
O dik postürün korunması lazım.
o yüzden de oturuşumuza falan çok dikkat etmemiz lazım gün içerisinde.
Evet, evet, evet. Evet.
Özellikle bel fıtığının belirtileri neler? Yani biz ne zaman şüphelenelim? Eyvah ben bel fıtığı mı oluyorum yoksa diyelim.
Şöyle, şimdi her bel ağrısı bel fıtığı değil.
Hı hı.
Ani bir hareket yaparsınız. İşte omurganın etrafındaki kaslarda küçük bir incinme olur. Minik böyle bir ödem olabilir, hasar olabilir. Bu da bel ağrısı yapar.
Hı hı.
Ne zaman? Şimdi bel ağrısı oldu. E, hemen böyle bir basit bir takım ağrı kesiciler iki üç günlük alınmalı. Onun dışında sırt üstü yatarken, sırt üstü yatarken kalça diz e, hafif bükük şu pozisyonda, pozisyonda olacak.
Hı hı. Hı hı.
Altına yastık koyarak iki üç gün böyle uyunmalı.
Hı. Ağrımızı hafifletiyor mu diye bakmak.
Hafifletmek için evet iki üç gün. Eğer buna sıcak uygulama yapılabilir.
Hı hı.
Evde bu sıcak su torbaları var biliyorsunuz, onlarla ya da hem işte soğutulunca donan, ısıtılınca böyle ısı veren şeyler var, aparatlar var.
Hı hı. Evet.
Bunlar, bunların sıcak olanı uygulanabilir. iki üç gün bu tedaviye cevap veriyorsa ve ağrı geçmişse doktora gitmenin hiçbir anlamı yok.
Hı hı.
Biz de aynı şeyi yapacağız hastalara.
Hı hı.
Ama iki üç gün bunu yaptı hasta, cevap vermiyorsa o zaman bir hekime gidilmeli. Artı ağrı bel dışında kalçaya vuruyorsa, kalçadan böyle ayağa doğru aşağıya doğru iniyorsa veya sadece bel dışında baldırda bir ağrı varsa, bazen sinir basısı öyle bir noktada olur ki hasta hani uylukta bu kısımda hissetmez, hani üst bacağında hissetmez ama bacağının yanında hisseder.
Hı hı. Hı hı. Alt bacakta.
İğnelenme varsa, uyuşma varsa bunlar önemli belirtilerdir. Bu durumda hemen bir hekime başvurulması gerekir.
Hı hı.
Bel fıtığı olabilir bu hastalarda çünkü.
Peki tedavide neler kullanıyorsunuz? Nasıl yöntemler uyguluyorsunuz?
Şöyle, tedavide şöyle, bir kere hastanın muayenesi çok önemli. Hastanın kas kuvveti sağlamsa, uyuşması olsa bile, yani hafif his kaybı olsa bile o zaman fizik tedavi, işte korseleme.
Hı hı.
Neden korse veriyoruz? Çünkü biliyorsunuz kırık olduğu zaman bir alçılama denilen bir şey var. Neden alçıya alınır? E, o doku iyileşsin. Hani kırık uçları bütünlüğü sağlansın, kırık kaynaması kolay olsun. Aslında aynı şey fıtıklar için de geçerli. Korse veririz kısa süreli. Neden? Bel, bel e, oradaki fıtığın yarattığı o iltihabi süreç rahat iyileşsin diye. O sürece yardımcı olsun.
Hı hı.
Ani hareket yapmasın diye. Çünkü fıtık olur, e, ağrı kesici alır, korse takmazsa ani bir hareket yapar, büyüyebilir fıtık.
Korumak için aslında.
Korumak için kısa süreli tabii e, veriyoruz.
Hı hı.
Onun dışında fizik tedavi yöntemlerimiz var. Bir takım cihazlar bağlıyoruz. O cihazların bir kısmının iyileştirici özelliği var. Ne yapar? Dolaşımı artırır, kan dolaşımını artıracağı için o bölgeye yakın olan e, kısımlarda dolaşımı artacağı için ağrıyı azaltır, rahatlar hasta, tedaviye yardımcı.
Hı hı.
Bunlarla geçmezse eğer o zaman enjeksiyon yöntemlerine geçiyoruz. Enjeksiyonda da çok çeşitli yöntemler var. Bizim en sık kullandığımız omurganın alt ucunda bir kanal var. Bu kanaldan e, cihaz eşliğinde, ultrason eşliğinde bir takım enjeksiyonlar yapıyoruz. Bir takım ilaçlar veriyoruz. E, bu ilaçlar e, o fıtığın yarattığı o e, basınca bağlı iltihabı temizliyor.
Hı hı.
Çünkü fıtık olduğu zaman ağrının nedeni hem o mekanik basıdır hem de o basının yarattığı iltihabi süreç ağrı yapar.
Hımm, orada bir iltihaplanma mı meydana geliyor?
Aynen öyle. Aynen ödem iltihap oluyor. O da sinire irite ediyor, yani rahatsız ediyor, ağrıya yol açıyor, e, sinir hasarını artırabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla verdiğimiz ilaç sinirin etrafındaki o iltihabi süreci azalttığı için tedaviye yardımcı olur enjeksiyonlar.
Hı hı. Peki enjeksiyonlar geçici bir yöntem midir? Geçici bir tedavi midir?
Yok, geçici değil. Bazı hastalarda bir daha gerek kalmıyor. Hasta düzeliyor, rahatlıyor, normal hayatına devam ediyor.
Hı hı.
Bazı hastalarda tekrarlanabiliyor. Bu tarz enjeksiyonlar bir ile üç seans arası yapılabiliyor.
Hı hı.
Belli aralıklarla alınıyor.
Herkese uygulanabiliyor anladığım kadarıyla.
Enjeksiyon için uygulanan her hastaya uygulanabiliyor. İşte kanama bozukluğu vesaire yoksa, o bölgede bir tümör yoksa vesaire yoksa uygulanabiliyor.
Hı hı. Bel fıtığı olan herkes hocam korse kullanabilir mi? Çok fazla da çeşitli korseler var aslında.
Evet, evet.
Ne kadar süre kullanılmalı mesela korseler?
Genellikle şöyle, korseyi üç dört hafta veriyoruz.
Hı hı.
Hasta iyileşti, artık korseye gerek yok ama hasta korseyi çöpe atmıyor. O bir köşede duracak. Neden? Tekrar ağrı olabilir.
Ağrı anında takacak.
Yani tekrar te-, ağrı anında takacak. Örneğin hastayı tedavi verdik, iyileşti hasta, çok iyi.
Hı hı.
beş altı ay sonra birden bir tutulma yaşadı, tak, takacak hemen korsesini. iki üç gün az önce o söylediğim şeyi uygulayacak.
Hı hı.
İşte yatış, doğru yatış pozisyonu, ondan sonra ilaçlar, bir takım hafif egzersizler vesaire onları uygulayacak.
Hı hı.
O dönemde korseyi yine kullanabilir.
Korse anladığım kadarıyla orada az önce de dediniz hani bir alçı görevi görüyor.
E gibi ya bir nevi, evet, bir nevi hareketi engelliyor, olmasını engelliyor.
Yanlış hareketlerin olmasını engellesin.
Evet, stabilize ediyor yani o omurgayı.
Hı hı.
O açıdan yardım. Sonra tabii sürekli kullanmayacak. Yani altı yedi ay korse kullanan hastalarımız var. Bu doğru değil.
O da beli tembelliğe mi alıştırır?
Tabii, aynen öyle. Bel kaslarında böyle bir şey olmaya başlar. Küçülme baş, olmaya başlar.
Hı hı.
Ne olur? E, korse takıyoruz diye bu sefer belimizin doğal korseleme fonksiyonu bozulur.
Hmm, tembelleşiyor vücut.
Aynen öyle. Bel kasları zayıflamaya başlar. Bu sefer bel fıtığına daha yatkın hale gelir.
Aa, o da çok önemli bir bilgi.
Evet, çok önemli. Dolayısıyla korseyi doğru kullanmak lazım. E dediğim gibi üç dört hafta kısa süreli. E, daha sonrasında iyileştikten sonra belli aralık yolculukta takabilir. Mesela temizlik yaparken takabilir korsesini.
Korseyi.
Aynen öyle. Korse çünkü böyle bir feedback etkisi de yapar. Yani kişiyi sürekli uyarır öne eğilmemesi konusunda.
Hı hı.
Birden daldırıp hop aşağı inip şey yukarı çıkabilirler böyle. Ama korse olduğu zaman onu engelleyeceği için temizlik yaparken de yine hastalarımız kullanabilirler korselerini.
Özellikle hocam e, ben hep çevremden duyuyordum. Yani korseyi her dönem kullanan yakınlarım oluyordu. Bu da çok önemli bir bilgilendirme oldu.
Tabii, evet, maalesef. Evet, evet.
Korse kullanımı efendim üç dört haftayı geçmesin diyor hocam. Çünkü biz böyle korseyi sanki sürekli gün içerisinde giyecekmişiz gibi de bir algımız var.
Evet, evet.
Ben de bunu yeni öğrendim. Çok teşekkür ederim. Çok faydalı bir bilgi oldu bence de.
Rica ederim.
Peki hocam özellikle dedik ki az önce e, biz önce bir egzersiz de veriyoruz. Aslında beli de kuvvetlendirmeye de çalışıyoruz. Bel fıtığında egzersizin önemini de konuşalım.
Hı hı.
Nasıl egzersizler öneriyorsunuz? E, nelere dikkat etmeleri gerekiyor egzersiz yaparken?
Evet. Bel, bel fıtığında şimdi egzersizler şimdi iki ana grupta e, ele alıyoruz. Bir, hasta ani çok şiddetli ağrıyla geldi.
Hı hı.
O hastaya yoğun egzersiz verilmez. Zaten hasta yapamaz. O durumda böyle bel arka grup, belin o arka grup elemanlarını açıcı, rahatlatıcı, o kökleri rahatlatıcı bir takım egzersizlerimiz var. Bunlar tabii ki bacak çekme hareketidir. Yani hasta şöyle sırt üstü yatarken bacağını şöyle çekerken, sırt üstü yatarken çekip bırakır.
Hı hı.
Yani on kere yapar bunu. Sonra çift bacak çekme gibi bunları veririz.
Hı hı.
İyileştikten sonra da daha kompleks bir takım egzersizlere geçeriz. İşte omurgayı, sırtı e, o şeyini sağlayan, kuvvetlendiren bir takım egzersiz programlarımız var. Onlara geçeriz. Yani burada önemli olan egzersizlerin iki ana fazla verilmesi.
Hı hı.
Bir akut fazla, bir de kronik fazla verdiğimiz egzersizler. Akut fazla verdiklerimiz spor için değil, ağrı kesici özelliği var.
Hı hı.
Kronik fazla verdiğimizde bel kaslarını güçlendirici etkisi var.
Bir önceki programda da özellikle siz bahsetmiştiniz hocam. Ağrınız varken egzersiz yapmayın, hatta yürüyüş bile yapmayın demiştiniz.
Evet, evet. Aynen öyle. Evet, evet.
Yani biz hep tam tersi diyebiliriz.
Çok haklısınız.
Ağrın varsa kalk yürü, açılırsın.
Yok, evet.
Aman burada da çok dikkat edin efendim. Ağrınız varsa özellikle bel fıtığı adayıysanız ya da bel fıtığıysanız kesinlikle ağrınız varken yürüyüş dahi yapmayın diyor Hocam, peki hocam özellikle bel fıtığı ameliyatlarından sonra hemen sonrasında egzersiz veriyor musunuz?
Hı hı.
Egzersiz yapmaya başlayabilir mi hastalar?
Tabii şöyle, orada e, beyin cerrahisindeki arkadaşlarımızla kontak kuruyoruz. Yani orada sadece basit bir fıtık ameliyatı ise böyle iki üç hafta sonra yavaş yavaş başlanabilir.
Hı hı.
Hani bir stabilizasyon yapıldı mı? Yani böyle bir platin vesaire şu bu takıldı mı? Ekstra bir şey yapıldı mı? O yapılmadıysa eğer standart protokolümüz öyle. iki üç hafta sonra böyle yavaş yavaş ufaktan ağrı olmayacak şekilde, hastayı zorlamayacak şekilde egzersizlerimizi veriyoruz hastalara.
Hı hı.
Hı hı.
Yine hafif dozlarda aslında.
Aynı hafif dozlarda ağrı tamamen geçince o zaman tam güçlendirici egzersizlere başlıyoruz hastalara.
Hı hı. Aslında hepimizin aklına gelen soru şu hocam. Bence kilit soru çünkü ameliyat olmaktan korkan da bir milletiz biz.
Evet, evet.
Ameliyat olduk, bel fıtığı ameliyatı olduk.
Evet.
Olduktan sonra fıtık tekrarlar mı? Yani genelde çevremizden de böyle sesler yükseliyor çünkü. Ameliyat olmaya karar verdim deyince hemen konu komşu başlıyor.
Evet, evet. Bir daha olursun olma derler.
Bir daha olursa ne yapacaksın? Bir daha mı kestireceksin kendini diye.
Evet. Bir daha mı der, öyle derler. Ya şöyle tekrarlayabilir, tekrarlamayabilir. Eğer hasta korunma önerilerine uyarsa, dediğimiz şeyleri yaparsa, kendine işte işinde, iş hayatında, ev hayatında kendini hırpalamadan e, hayatına devam ederse, egzersizlerini yaparsa tekrarlama olasılığı çok düşük.
Hı hı.
Ama buna dikkat etmezse, eski e, normal hayatına geri dönerse tabii ki tekrarlayabilir.
Hı hı.
Başka bir bölgeden olabilir.
Allah korusun.
Evet, evet, evet.
Peki tekrarlamaması aslında burada çok önemli. Yani bizim kendimizi korumamız çok önemli. Bel fıtığının tekrarlamaması için neler yapmalıyız? Bel fıtığı olup da belki şu an iyileşen ve nasıl koruyacağını bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Onları da konuşalım.
Evet, kesinlikle bir kere hani çok ağır yük kaldırmayacağız ama tabii ki pazara insanlar gidecekler, günlük hayatlarına devam edecekler. Örneğin on kilo bir yük aldı pazardan, beş beş dağıtacak. Yani beş kilo, evet bir eline beş kilo.
Bir, bir, bir eline bir bir eline.
Düz postürünü koruyacak. Yani önceki programlarda da konuştuk.
Hı hı.
Dik, düz postürünü koruyacak. Gerekirse o postürü e, hani sürekli dik tutmasını sağlamak için özel korseler var. Küçük yani dik duruş korseleri var.
Dik duruş korseleri.
Evet, bunlardan tabii tabii bunlara altı yedi ay veriyoruz hatta.
Öneriyor musunuz?
Hani kişiyi dik durmaya e, egzersizle beraber veriyoruz tabii ki. Dik, dik tutmaya teşvik etsin diye.
Hı hı.
E, bu dik postürünü koruyarak ağırlık taşıyabilirler. Mesela diyelim cam silecek. Böyle uzanmayacak ve bir şeyin üzerine çıkacak. Yani kolu baş seviyesiyle aynı olacak. Bu şekilde silecek camı. Yani uzanarak değil de, evet bu kesinlikle beli çok zorlar.
Aa, bu çok önemli bir bilgilendirme.
Buna dikkat edecek.
Hı hı.
Örneğin mesela lavabo, tabii lavabolar bazı, bazı şeyler aşağıda, yani elini yüzünü yıkarken böyle eğilmemesi gerekiyor. O zaman böyle biraz ayağını geriye doğru atır, öbür ayağını atıp böyle o şekilde yıkayabilir. Hani beli de kısa süreli hemen temizliğini yapabilir.
Hı hı.
Yani öne eğilmeyecek, ağır kaldırmayacak. Ka- kaldıracaksa dediğim gibi eşit yük dağılımı olacak.
Hı hı.
E, bu tarz durumlara dikkat edecek hasta.
Mesela hı hı.
Yürüyüşünü yapacak. Evet.
Hasta namaz kılıyorsa hocam, yani özellikle bel fıtığı ameliyatlarından sonra tekrar oluşmaması için sandalyede mi namazını kılsın?
Hı hı. Evet.
E, abdest almak da çünkü çok problem oluyor bel fıtığı hastalarında.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle evet. Ee, yani oturarak namaz kılmalarını öneriyoruz biz ama hasta iyileşti, egzersizini yaptı, toparladı, bir kontrole çağırıyoruz hasta. Üç ay sonra geldi, harika.
Hı hı.
Hani yapmış, kasları güçlenmiş falan, o zaman namaz kılabilir tabii ki.
E, kendi inandığı şekilde kılabilir. Ama yine hafif ağrım var, işte eğilirken biraz böyle ağrım oluyor doktorum, iyiyim ama şu hareketleri yaparken böyle oluyor deyince o zaman da oturarak namazını kılmasına teşvik ediyoruz hastaların.
Hı hı. Hekimlerinden onay alsınlar diyebiliriz.
Tabii tabii, aynen, evet evet.
Peki hocam mesela gittiler bir arkadaş topluluğunda buluşacaklar. Nasıl otursunlar? Çünkü hepimizin evinde L koltuklar var. Ayaklarımızı uzatarak da oturuyoruz bazen.
Tabii.
Ee, belki davetlere gittiğimizde çok da dikkat etmiyoruz aslında, aman kıyafetimiz bir şey olmasın, iyi gözükelim diye.
Evet evet.
Yani tam da o noktada nasıl önlemler almamız gerektiğini hepimiz için, bir bel fıtığı adayı olarak hepimiz için anlatırsanız çok mutlu oluruz.
Evet. Hı hı. Tabii ki. Bir kere dik duruşumuzu koruyacağız. Bakın ben de şimdi hafif dönüyüm ama vücut olarak dönüyüm.
Hı hı.
Mesela hani bütün bacaklarım, belim bu şekilde dönük. Hani böyle değilim. Ee, onun dışında bel desteğim var. Şu an kendimi rahat hissediyorum. Belimde bir zorlanma hissetmiyorum. Dik duruşum yerinde.
Hı hı.
Ee, bunlara dikkat edecekler. Yani oturuşta bu. Dik duruş artı bel desteği. Onun dışında böyle hani televizyon izlerken böyle bir koltukta kayıp böyle ayakları uzatıp bir yatma pozisyonu var.
Ah, akşam hepimizin.
Şimdi orada <laughs> o pozisyon çok riskli bir pozisyon.
<chuckles>
Neden? Çünkü bel tamamen boşta kalıyor orada. Yani ağırlığı bel taşıyor aslında şimdi.
Hı hı.
O yüzden onları da şey yapmayacağız. Ya böyle sırt, yani şöyle yatarak izleyebilir. Tam, tam yatarak izleyebilirler.
Hı hı.
E, onlara dikkat edecekler. E, onun dışında bu korunma önerileri bunlar. E, günlük hayatında dikkat etmesi gerekenleri söyledik. İşte uzanma, makaslama hareketleri olmayacak.
Hı hı.
Egzersizlerini yapacak. E, bu şekilde.
Gebeler de yine aynı şekilde otururken hocam hem sağlarına hem sollarına da ekstra destek alsınlar mı koltukta otururlarken?
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki. Gebeler de öyle. Mutlaka yanlarına destek alacaklar. Bel destekleri olacak. Gebelikte bir takım egzersizler var ver-, e, verdiğimiz.
Hı hı. Hı hı.
Gebelik egzersizleri var. E, bunları şey yapıyoruz, veriyoruz. Tabii gebelikteki, gebelikte şey ağrısı çok oluyor, bel ağrısı. Onun bir diğer nedeni hani kas zorlanması dışında e, alt bir kemik yapımız var. Şöyle göstereyim.
Gösterin hocam. Daha iyi anlıyoruz siz gösterince.
Tabii tabii. Gebeliğin genel fizyolojisine bağlı olarak bakın şurada eklemler var.
Hı hı.
Şöyle. Sakroiliak eklemler diyoruz. Onlarda hafif bir açılma oluyor. Açılma ortaya çıkıyor. Bazen hafif ödem olabiliyor. Eklem zorlandığı için ona bağlı da ağrı olabiliyor.
Hı hı.
Orada biz hasta geldiği zaman muayenede hani anlıyoruz. Onun da bir takım rahatlatıcı hareketleri, egzersizleri var. Ee, bunları uygularsa hasta çok problem yaşamıyor zaten. Kilo da almazsa.
Peki özellikle gebelik sonrasında emzirme döneminde en çok bence e, bel fıtığını tetikleyen dönemlerden bir tanesidir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bebekleri emzirirlerken gece ne yapsınlar hocam? Yani alta belki bir destek,
Şey var şimdi çok güzel bakın emzirme yastıkları var.
yastıkları. Hı hı.
Yani ben de kızımda onu kullanmıştım. Gayet şey sırt destekli. Onu alarak gayet rahat bir şekilde güvenli emzirebilirler. Çok aparatlar var böyle. Yani bu o, duruş bozuk, duruşu hani destekleyen, o bozukluğu engelleyici çok farklı aparatlar var. Onları kullanacaklar.
Hı hı.
E, bu şekilde eğer dikkat ederlerse zaten emzirmek bir şey teşkil etmez, engel teşkil etmez. Bir problem.
Engel değil ama hocam böyle bir öne doğru insanda gitme durumu oluyor yani.
Evet. Oluyor. Orada işte emzirme yastıkları olması gerekiyor.
Devreye giriyor. Siz öneriyorsunuz emzirme yastıklarını.
Giriyor. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Aynı şekilde dik duruş korseleri mesela hiç bel fıtığı olmayan birisinde öneriyor musunuz? Birazcık postür bozukluğu olduğunu hissettiğim an kullanabilir miyim ben mesela?
Evet. Tabii ki olabilir. Orada şöyle, eğer egzersizle kontrol altına alamıyorsam hastayı çağırıyorum.
Hı hı.
Postür bozukluğu, ben işte mesela dik duramıyorum hocam deyip geliyor. Ağrısı yok ama dik duramıyor.
Hı hı.
Tabii bakıyoruz altta yatan bir skolyoz var mı, eğrilik var mı yok mu? O skolyozu değerlendirdikten sonra olsa da olmasa da ben veriyorum. Çünkü gerçekten bir altı yedi ay verince hasta dik durmaya adapte oluyor. Egzersizle de kombine edersek o duruş bozukluğunu bir anlamda gidermiş oluyoruz.
Mesela dik duramıyorum diyenler için var mı önereceğiniz bir egzersiz? Oturduğumuz yerde herkes şunu yapabilir. En azından bir tane de olsa.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Geçen şeyde de aslında gösterdiğimiz egzersizler, onlar çok önemli.
Evet.
Bir kere şu hafif geriye doğru bakın, şöyle açma hareketi var.
Hı hı. Hı hı.
Şurada bir takım kaslar var, onları böyle germiş oluyoruz. Çünkü genelde postürü bozuk kişilerde ay şöyle dura dura ne olur? Sırtta böyle bir kambur çıkar.
Evet.
Arkada bir kas var, kocaman bir trapez kası var. E, orada ağrı odakları oluşuyor. Konuş dediğimiz şeyler alt, altında yatan mekanizmada duruş bozukluğu. Ne yapacağız?
Hı hı.
Biz böyle yaptığımız zaman ne olacak? İşte bura, bu kısımlar gerilecek. Ee, arkadaki o e, kifozu, yani o e, kamburluğu azaltmış olacağız. Onun dışında şu kollar geriye doğru bakın şöyle.
Hı hı. Bunu siz söylemiştiniz. Bunu en yanlış yaptığımız nasıl yapıyoruz?
Tabii.
Hep öne yapıyoruz aslında.
Evet, evet. Ya da hem öne hem geriye yapıyorlar daha iyi olsun.
Evet.
Biz önermiyoruz. Yani postür için tabii geriye doğru postür için bunları öneriyoruz.
Sadece geriye. Hı hı.
Onun dışında e, sırt üstü yatarken böyle sırt üstü yatarken bacak çekme hareketlerimiz var. Şöyle çekip bırakma gibi bir takım hareketlerimiz var.
Hem de masa başı çalışanlar varsa bence saat başı oturdukları yerden hem patronlarınız da kızmadan efendim, yani bir yere kalkmanıza da gerek yok.
Tabii tabii.
Masa başında şu hareketleri yapsa kim ne diyecek?
Tabii ki. Tabii bu tarz hareketler aynen öyle.
Hem de rahatlatıcı olur.
Daha geniş bir zamanda aslında böyle görsellerle destekleyerek o egzersizleri gösterebiliriz.
Yapalım hocam. Bunu mutlaka yapalım.
Evet, evet.
Niye?
Görseller koyarak.
Hı hı.
Hı hı.
Çünkü biz internette arama motorlarında aratıyoruz.
Bir sürü şey çıkıyor değil mi orada?
Bir sürü ve belki de
Bazıları yanlış, yani bazı orada bir grup bel egzersizi var. O ne varsa koyuluyor oraya.
Hı hı.
Onların her hareket işte herkese olmayabiliyor. Ee, özellikle mesela bu tarz hani egzersiz yapayım, şey yapayım, açılayım düşüncesiyle e, bu tarz hareketleri yapan kişilerde böyle bel yaralanması oluyor böyle. Geliyorlar tutulmuş mesela, işte kasında yırtık olmuş.
Ya, oysa ki iyi bir şey yapacaktı.
Evet aslında o yüzden kontrollü gitmek lazım.
<laughs>
Hı hı.
Yani mesela ben şu hareketin öne doğru olmaması gerektiğini şimdi sizden öğrendim ama internete açın bakın.
Evet.
Hem öne hem arkaya doğru öneriler var.
Öyle der. Arkaya dön. Ha, doğrusu o. Öbür türlü olmasın. Bunlar çok basit. iki üç tane şey ama gerçekten düzenli yapılırsa etkili.